Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da bir ev yapacağız. Şu malzemelerle işte ev yapacağız bir tane.
Evet arkadaşlar.
Kardeşimle birlikte.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle ev yapacağız. Kendimize.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Kardeşimin kanalında da yayınlanacak bu.
Abim de yanımda şu an.
Yani
Abimle beraber yapacağız şu an.
Efe ne sipariş ver? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin bir dakika. Sadece bir dakika. Neyse. Evet. Hadi Efe sür ya. Üf, ben kendi arabamla giderim. Ya Efe.
Evet. Evet arkadaşlar, arkamdaki abim. Gel abi. Gel.
Arkadaşlar böyle video çekmek için hiç uygulama falan kullanmayın. Ama nasıl çektiğimi de söylemeyeceğim. Meslek sırrı işte. Değil mi Efe?
Evet.
Ya kardeşimin sesi çok gelmiyor olabilir. İşte.
Dörtleri yaptı.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Şimdi yapacağımız yere doğru sürüyoruz arabayı. Aslında daha önce hiç video çekmemiştim. Hatta bir TikTok hesabım da var. Orada sadece Fenerbahçe videoları falan paylaşıyorum. Ama çok da değil zaten yani. TikTok'ta geziniyorum. Ya araba!
Ömer dörtlerini aç.
Arkadaşlar bilgisayarım olsaydı keşke ya.
Dörtlerini aç.
Niye?
Aç bir şey.
Neyse, ev neredeydi?
İleride de.
Şu taraftan. Bu arada ben yeni başladım diye böyle mikrofonum şeyim falan hiç yok ya. Efe bunu kim koymuş ya?
Ama biri geldi.
Ha, bu kim?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar işte yapacağımız yer bura.
Videoyu durdur.
Burada ev yapacağız. İşte öyle.
Durduruyoruz. Başlıyorum.
Arkadaşlar bakın işte bura terk edilmiş. Bir dakika.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi buraya bir ev yapacağız yani. Ev yapacağız. Düşünebildiğiniz ne var? İşte kapı koyacağız öyle falan.
Yatak falan filan koyacağız arkadaşlar.
Daha önce kardeşim de ben de hiç video çekmemiştik. Neden ettik? <laughs> Dur bir dakika, bu olmadı.
Sen çek, ben koyarım.
Ya çekil ya.
Sen çek, çek şunu. Ben koyarım bile kapı.
Tamam koy. Heh.
Al sana güzel koy.
Evet çok güzelmiş. Ya şunu bir bomlayabilsek.
Eyvallah bomba.
Roblox'ta da var ya, bomlama şey yok. Dur bir dakika Efe, ben bunu bir yere götüreceğim. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar kaçırıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, adam kaçırdı. Abi.
Hoppa. <laughs>
Gülmemi tutamıyorum.
Bir dakika arkadaşlar, hiç böyle siz görmeyin.
Evet arkadaşlar, böyle yatak falan var. Gelsin ben onu Evet arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar ben geldim. Siz böyle yani şey görmeyiniz diye böyle sıkıcı oluyordu. O yüzden ben hemen şey yaptım. Ya bunlar ne ya? Kim koymuş bunları?
Anne!
Yatılıyor ama bence burada yatak güzel olmuş.
Anne!
Ben masa falan ekleyeyim. Tam masayı şuraya ekleyeyim. Evet. Ya da dur bir dakika arkadaşlar. Bam. Yok, bu da iyi olmadı. Oraya biraz televizyon koyacağız o yüzden. Evet, masayı şuraya bir yere. Ha tam bu iyi ya. Şuraya da şey koyalım. Televizyonda buraya koyarız. Televizyon büyük olacak. O büyük televizyonlardan
Ya yumurta. Birazcık yumurta kalmış ha. Birazcık tabak.
işte şey yapacağız arkadaşlar. Ya sen kimsin ya? Kim ya bu? Polis çağıracağım. Polis çağırdım. Ya ne yapabilecek?
Polis buymuş ya. Tam polis çağıracaktım. Ya evimizden git. Arkadaşlar başka bir yer. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ne olacak sanki? Kalsın o da. Ya masa nereye gitti? Allah'ım sen bana yardım et. Arkadaşlar ben evi yapınca arkadaşlar bir şey oldu. Şu an yani elektrik çarpıyor ya eve. Hiçbir şey anlamadım. Evi bitirdim ama yani elektrik çarpıyor böyle. Bir dakika üste çıkayım. Arkadaşlar bakın yani. Bir dakika çatıya çıkamadım ya, bir şey oldu. Çatıya çıkıp orada bir yazı gördüm ben. Bir dakika merdiven koyacağım.
Evet arkadaşlar, açıldı mı açılmadı mı bilmiyoruz. Çünkü biz hileyle açtık.
İyi.
Roblox.
<laughs> Evet, Roblox'u VPN açtık ama inşallah banlanmayı söyledik ya. Roblox çalışanları görürse. Aa, arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar şunu bir ekran fotoğrafı çek. Ha, arkadaşlar durdu. Ve durdu. Aa, yine de başladı. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Bir dakika. Ya merdiveni sildim. Yoksa elektrik mi çarptı merdiveni? Anam yatağa bindi. Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Ama böyle de ışık durumumuz gidiyor yani. Işıklıyız böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza ya. Üst kata çıkacağım. Üst katta bir şey yazıyordu. Onu ekran fotoğrafı çekin. Belki yani bir şey yaparsınız. Yani bir şey yaparsınız, araştırın falan işte. Öyle bir şey işte ya. Çok sıkıntılı bir durum. Tam ev yapacaktık ya. Gelen şeye bak. Arkadaşlar şunu ekran fotoğrafı çekin ya. Vallahi billahi. Baksanıza arkadaşlar.
Evet arkadaşlar o yeterli kendime.
Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani yayını burada sonlandıracağım çünkü biraz araştırma yapayım bari. Şuna ekran fotoğrafı çektiyseniz hadi bay bay.
Benim.